Nijerya, ülkede Cumhurbaşkanlığı seçimleri var. Eski cuntacı diktatör, yeni Cumhurbaşkanı yardımcısı, mevcut Cumhurbaşkanının desteğiyle yirmi bir Nisan Cumartesi günü yapılacak seçimlerde favori görünüyor. Ama fotoğraf başka hikaye anlatıyor. Fotoğraf çekildiğinde başkent Port Harcourt yakınlarında Kegbara Dere adlı kasabanın yanı başındaki petrol boru hattı bir sabotaj sonucu iki haftadır yanıyordu. Yer altındaki petrol zenginliği görece yeni keşfedilen Nijerya, petrol çıkarıldığından ve işlendiğinden beri bir türlü rahat yüzü göremiyordu. A P Foto'dan Schalk van Zuydam'ın fotoğrafı bunu anlatıyordu. Boru hattında söndürülemeyen yangının dumanı yaşlı kadının yüzündeki umut ışıklarını söndürüyordu. Kadın alt açıdan fotoğraflanınca da o an kadının şahsında Nijerya'nın kocaman ve derin umutsuzluğunu karşımıza çıkarıyordu. Tayvan'ın ünlü modern dans topluluğu Cloud Gate, Hong Kong'daki bir gösteriden önce provada. A P Foto'dan Vincent Yu, kamerasının örtücüsünü fazla açık tutunca zamanın ayrıntılara boş verdiği, izlenimci desenler üzerinde durduğu dilimlerden birini görmemize yardımcı oluyor. Veya hareketin sırlarından birini figürlere çözeltici serptiği zaman o dilimlerden birini ortaya çıkarıyor. Sudan hükümetinin desteklediği Arap militanların zulmünden kaçarak Darfur'daki kamplara sığınan on binlerce kadından ikisi. Abuşuk kampı yakınlarındaki bir tuğla imalathanesinde çalışıyorlar. Koşullar annesinin sırtını bebek için beşiğe dönüştürmüş. Birleşmiş Milletler'e göre dünyanın en büyük insani krizinin yaşandığı bölgede koşullar renklerin canlı çeşitliliğini de oradan kovmuş. Öteden beriye o ana ufuktaki korkak pembeden kahverenginin vurdum duymaz tonuna bir renk yoksulluğu hakim olmuş. Mekanın, eylemin gerçek kimliği de saklanmış. O an varsa eğer insanlığın ideal zamanlarından kalma ipuçlarının arandığı umutsuz bir arkeolojik kazıya dönüşmüş. İsrail ordusu Filistin Gazze'de eylem hazırlığı içinde olduklarını saptadıkları üç Hamas militanını öldürdü. Bunlardan Abdülhalem Al-Fayomi'nin cenazesi sırasında evinde yakınları. Teskin edilmeye çalışılan kadının yüzü, elleri, kompozisyonda insana dair pek çok unsur var. Ama öylesine haykırıyor ki o an adeta bir insanın değil, içinden dışa vuran simsiyah yasının ve çığlığının fotoğrafı oluyor.
Afganistan'ın güneyinde Oruzgan bölgesindeki Çenartu köyü çocukları Taliban'a karşı köyde yapılan bir baskın sırasında yüzlerini Rafik Makbul'ün objektifinden gizlemeye çalışıyor. Fotoğrafçının becerisi ve ışığın cilvesi. Boyunlarını bükmemelerine, utanacak hiçbir şey olmamasına rağmen o anın orasında burasında gezinen, görmüş geçirmiş ellerinden süzülen gölgeler çocukları bükük ve mahcup gösteriyor. Başarılı bir fotoğraf daha. Sudan'da Arap militanların zulmünden kaçıp Darfur'daki Abuşuk kampına sığınan kadınlar ateş yakmak için topladıkları çalı çırpıları gün batımında barınaklarına götürüyorlar. Elbette ışığa karşı fotoğraflandıkları için böyle görünüyorlar ama haber fotoğrafının hikmeti gün batımında oradaki sessiz hüznün tercümanları gibiler. Berbat koşullara karşı çare yoksulu bir direnişin, ışığı tükenmekte olan hayatta kalabilme çabasının anıtları gibiler. Ve sanki yaydıkları gölgelerle şikayetlerini yeryüzüne, adeta donup kalan, ışıktan vazgeçen gökyüzüne nakşediyor gibiler. Kimdirler? Nasıl gösteri yaparlar? O sırıkları nasıl kullanırlar? Repertuarlarında hangi gösteriler var? Fotoğrafı görüp topluluğun ismini öğrendikten sonra internet ağındaki sitelerine girip bu soruların yanıtlarını aradı sunucu. Avustralyalı sanatçılardan oluşan Strange Fruit adlı dans topluluğu gösterilerini dörder metre yüksekliğindeki esnek sırıklar üzerinde yapıyorlar. Bulundukları platformlar üzerinde gösterinin temasına göre bir yandan salınırken bir yandan da kendi eksenleri etrafında dönüyor, takla atıyor, çeşitli figürler sergiliyorlar. Fotoğraf Avrupa turları sırasında Yunanistan parlamentosu önündeki meydanda yaptıkları gösteride çekildi. The Field adlı bu gösterinin teması aşk, özgürlük, yalnızlık ve oyun. Alttan ve geniş açılı objektifle çekildiği için, ağaçların yalnızlığı, gökyüzünün de özgürlüğü temaya uyduğu için fotoğraf öne arkaya salınıma, ağaçların ve gökyüzündeki bulutların da katıldığı bir o ana dönüşüyor. Kamboçya'da başkent Phnom Penh dışındaki çöp alanında tüten dumanlar arasında çöp toplayıcı bir çocuk. Tanınmış foto muhabirlerden David Longstreth'in A P için çektiği fotoğraf biraz önce yaşanan gizemli bir olaydan geriye kalanı gösteriyor sanki. Çocuk adeta bedenini bırakıp gitmiş. O koşulları istemeyen yaşça küçük bir insan çocukluğunu alıp kaçtıktan sonra hüzünlü bir beden izi kalmış.
Çin'de Mingsha çölü, görmüş geçirmiş yalnız ağaç, kendisine kısa bir sürede olsa geçmişi yaşatan deve ve binicisini saygıyla selamlıyor. Burası Uruguay, başkent Montevideo'da yeni kurulan Anılar Müzesi'nin açılışında bir protesto gösterisi. Toprağa gömülen kadının yer üstündeki eli Uruguay'da bin dokuz yüz yetmiş üç bin dokuz yüz seksen beş yılları arasındaki junta yönetimi sırasında kaybolanları temsil ediyor. A P Foto'dan Marcelo Hernandez tek karede ışığın yardımını da alarak bu sorunun çeşitli boyutlarını ortaya koyuyor. Gerideki flu insan figürleriyle Uruguay'da bu sorun karşısında toplumun görece sessizliğini, ışığın ve kameranın açısı sayesinde de bir anıta düş dönüşen elle kayıpların sayısı fazla olmasa da insani açıdan sorunun büyüklüğünü gösteriyor. Bu da son fotoğrafımız. Almanya'nın Hannover kentindeki parkta bir şehir sakini Nisan'ın on yedisinde mevsime göre olağan dışı sıcak bir günde güneşleniyor. A P Foto'dan Jens Meyer adamın güneş keyfini berideki havuzun fıskiyesini araya alarak fotoğraflıyor. Böylece hoş çelişkilerin bir araya geldiği bir o an oluşturuyor. Güneşin ötede ısıtması, beride ise serinlik perdesine gök kuşağı işlemesi. Ötede rehavet, beride suyla şıkır şıkır rengarenk bir eğlence.